Herkese merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gene harika 5 tarifle sizlerle beraberim. İnanın bir saatinizi almayacak aşırı kolay tarifler yaptım. Neler var Fatih, gel gösterelim. Çok lezzetli şehriyeli bir tavuk çorbası limonla yiyeceğiz.
Geldim.
Ramazan'ın gülü güllaç tabii ki.
Bu Adana kebap gibi oluyor.
Harika. Aynı Adana kebap tadı değil mi?
Acayip acayip oluyor.
Tepsi kebabı yaptım.
Yağlı yağlı.
Yapması sadece 1 dakika sürüyor. Haberiniz olsun. Mücver ve çok güzel kıvırcık salatam var. Hadi bakalım herkese şimdiden hayırlı işler. Mutfakta bir yardımcım var. Necati'nin hello. <laughs> Biliyorsunuz YouTube'daki yorumları Necati'nin yazıyor. Size cevaplıyor. Bugün de bana yardıma geldi. Beraber mücver yapıyoruz. Harika bir menüyle gene sizlerle beraberiz. İlk tarifimiz mücver olacak. Bunun için rendeden havuç ve kabak getiriyor Necati'nin. Sağ olsun. Kabak ve havuçlarımızı rendeledik. Arkada bekliyor. O şimdi 2 dakika beni bekleye dursun. Hemen bir çorbamı atayım. 1 yemek kaşığı salçam ve üzerine birazcık sıvı yağım var. Ocağa alıyorum. Salçamı bir tık kavuruyorum. Kavurduğumuz salçamızın üzerine şöyle bir çay bardağı kadar tel şehriyemi döküyorum. Onu da biraz kavuruyorum canlar. Azıcık böyle kokusu çıksın. Ve artık üzerine 4 su bardağı suyumu ilave ediyorum. Ocağa koyuyorum ve kaynamayı bırakıyorum. Hatta 5 su bardağı su ilave ettik. Pardon, 4 dedim. Ocağa koyup kaynamaya bırakıyoruz çorbamızı. Yoğurtla yemeği en sevdiğim tarifi yapıyorum bugün. Mücver. Valla bunu bence sahurda da yiyebilirsiniz. Gayet çok lezzetli, çok güzel oluyor. Yağ çekmeden de güzelce pişiriyorum. Ne var? 5 tane kabağım vardı. 3 tane havucum var. Birazcık şöyle dereotu doğradım içine. Bir ellerimi yıkayayım. Evet, yumurta kırıyorum. 2 3. Şöyle 4 yemek kaşığı unum var. Tuz ve pul biber. Bu kadar. Lezzetli, çok güzel, çok pratik bir tarif. Yağda da kızartacağız birazdan. İsterseniz bu işlemleri yapıp fırına da atabilirsiniz. Böyle bir tepsinin içine yayarsınız. Bu şekilde fırına da atabilirsiniz. Ben şimdi bunu bir güzelce bir yoğurayım. Hepsi birbirine bir karışsın. Ben yağda kızartacağım.
Güzelce yağda kızartacağız mücverlerimizi. Canlar şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağımın üzerine pul biber ve nane koyuyorum. Hemen eritiyorum. Erittiğimiz yağ ve pul ve nane biberin üzerine dilimlediğim tavuklarımı ilave ediyorum. Bu arada ben tavuklarımı dün biliyorsunuz tavuk göğsü yapmıştım. Biraz fazla tavuk haşladım ki bugün de çorbasını yaparım diye. Amacım şöyle tavuklarıma bir lezzet vermek. Böyle hani kuru kuru olmasın çorbaya attığımda diye. Şimdi azıcık ocağa alayım. Şöyle bir tık bir kavuracağım. Sonra çorbama ilave edeceğim. Bakın canlar şöyle göstereyim. İçinde şehriyelerim pişti. Pişen şehriyelerimin üzerine hemen yağladığım tavuklarımı ilave ediyorum. Tuzumu koyuyorum. Ve çorbam servise hazır. Eğer tavuğunuz varsa haşlanmış, hemen bu tarifi deneyin. Şöyle bir taşım kaynatacağım özleşsin diye. Harika, çok lezzetli, çok güzel bir çorba oldu. Şimdi size görüp görebileceğiniz hem en lezzetli hem de en kolay ana yemeği yapıyorum. Bugünkü menümüzde tepsi kebabı var. Bunun için ay <laughs> asılı kaldı. 3 tane kapya biberim, 3 diş sarımsağım, şöyle bir avuç maydanozum ve bir yemek kaşığı salçam. Bunları rondodan un ufak haline gelene kadar geçiriyoruz canlar. Kapatalım ağzını. Bildiğiniz püre haline gelecek. Canlar bakın sosum muhteşem oldu. Şimdi yarım kilo kıymamı koyacağım. Vallahi ayrı bir kapta yoğurmuyorum. Neden yoğurmuyorum? Nasılsa fırın tepsisinde oluyor bu işlemler. Yaptığım sosumu ilave ediyorum üstüne. Tuz, karabiber, pul biber, yoğur gitsin. İşte hepsi bu kadar. Şimdi ne yapacağım daha sonra? Güzelce yerleştireceğiz. Fırın tepsimize yaslayacağız böyle. Tepsi kebabı bildiğiniz böyle Adana tarzında bir lezzet. Aşırı güzel oluyor. Bu tarifle Adana bile yapabilirsiniz. Çünkü çok güzel oluyor. Aynı dışarıda yediğimiz Adana dürümlere benziyor tadı. İyice de bir yoğuralım. Bütün baharatı, sosu kıymaya geçsin. Hamurum dediğime bakmayın. Kıymamı güzelce her yerine gelecek şekilde yastıyorum.
Ay çok güzel. Kokusu bile bir ayrı güzel oluyor. Bak deneyin. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Siz yanına pilav, makarna da yapabilirsiniz. Ama ben bugün mücver yaptım. Dün çünkü pilav yaptım. Çok yenmiyor gerçekten. Dedim böyle hani sahurda da yiyebileceğimiz bir şey olsun. Canlar ben 8 dilim ayıracağım. Porsiyonlayabilirsiniz. Bu arada yani yarım kilo kıymayla 8 kişi gerçekten doyabiliyor. Bayağı güzel doyurucu bir yemek oluyor. Şimdi süsleyelim. Hemen birazcık süslüyorum. Şöyle birer domates süslü dursunlar diye. Çeri domateslerim vardı. Onları doğradım. Bir kırmızı, bir yeşil. Bir kırmızı, bir yeşil. Ay biberlerimizi de koyalım. Aşırı güzel, çok lezzetli bir tarif oluyor. Şu biraz büyük oldu. Denemeyen kalmasın canlar. 200 derece fırında iftardan 40 dakika önce pişireceğiz. Misler gibi olacak. Tarifim canlar çok lezzetli bir güllaç. Hemen güllacımı da atmak istiyorum. Videoyu bu arada bugün sabah çekiyorum. Normalde genelde böyle iftara 2 saat kala falan çekerdim. Yani düşünün bunu sabahtan hazırlayıp bütün gün rahat edebilirsiniz. 1 litre sütüme 1 su bardağı şeker, 1 paket vanilya ilave ediyorum ve ocağa alıyorum. Sütü kesinlikle ama kesinlikle kaynatmıyoruz. Sadece ve sadece şekerim eriyene dek ılıtıyoruz. En büyük püf noktası güllacın bu. Bu arada güllacı büyük paketleri aldığınızda içinde 12 tane çıkar o büyük güllaç yapraklarından. Bu ölçülerle sadece 6 tanesini kullanacağız. Yani bir güllaç paketiyle 2 kere güllaç yapabilirsiniz. Hadi bakalım biz ocağa. Fındığım var canlar. Atlanırken hemen fındığımı da çekiyorum. Sütümü ılıttım canlar. Şöyle bakın, o paketlerden böyle yuvarlak güllaç yaprakları çıkıyor. Hepinizin de bildiği üzere. Yapraklarımı şu şekilde bir dikdörtgen kaba ya da bir yuvarlak kaba, artık neye isterseniz düzgünce her yerini kaplayacak şekilde yerleştiriyorum. Olay şu: 3 tane yaprak alta, 3 tane yaprak üste, 3 yapraktan sonra arasına da fındık kırığı koyacağım. Bu kadar kolay ve basit. Bakın zaten suyu gördüğü anda kendini bırakıyorlar ve böyle Yumuşamaya başlıyorlar. Güllaca bu yüzden istediğiniz şekli verebilirsiniz. Hemen çabucak yumuşuyor çünkü. Ve ballar, üçüncü yufkamdan sonra fındığımı ilave ediyorum. Ceviz de çok yakışır. Antep fıstığı da çok yakışır. Artık o sizin damak zevkinize kalmış. Geri kalan 3 tane güllaç yaprağımı da aynı şekilde yerleştiriyorum. Önce yapraklarımı koyuyorum. Sonra sütünü veriyorum. Ve bu şekilde dakikalar içinde <laughs> güllacım hazır. Bugün verdiğim tariflerin hepsi çok çok basit. Biraz böyle rahatsız gibiyim çünkü. Sizi de tarifsiz bırakmak istemedim. Hemen dedim böyle hızlı hızlı en güzelinden harika bir menü oluşturalım. Güllacımız da hazır canlar. Bakın şu an biraz böyle sulu gibi ama o durdukça çekecektir. Süslemeyi birazdan yapacağım. Azıcık böyle bir suyunu çeksin. Buzdolabına koyun. Soğuk soğuk iftardan sonra yiyin. Bayılacak. Artık mücverlerimi kızartıp mutfağımı topluyorum. Hop. Kızmış yağ çok önemli. Bir kaşık yardımıyla şöyle mücverlerimizi bırakıyoruz. Valla şöyle naneli yoğurtla o kadar lezzetli oluyor ki. Ben yanına şey de seviyorum, böyle güzel lezzetli bir peynirle pide, mücver, ay mis. Bir pişsin bakalım biraz. Şöyle kıvırcıklarımı doğradım. Üzerine de rendeden geçirdiğim havucum, yağ, tuz, mis. En güzel salata. Şöyle bir çorbamın kıvamını göstermek istiyorum merak edenlere. Çok güzel bir çorba oldu. Biz limon sıkıp tüketiyoruz. Bu şekilde yiyebilirsiniz. Bayılacaksınız. Ramazan menümüz hazır. Muhteşem güllacım. Çok lezzetli tepsi kebabım. Tavuklu şehriye çorbam, mücverim ve kıvırcık salatam. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.